Bu çok doğru bir görsel bu arada. İnce bir ipin üstünde yürümek, bazen canavarlarla dövüşmek. <laughs> Yakalandım silmeye çalışırken. Video süreci de çok aslında hani son gün, ben bu arada son saat videomu yükledim yani, yüklemeyecektim. Şimdi görünce böyle hani şey diyorum, iyi ki beni seçmişler falan. Hani hayatın akışında bana gelen bir hediye gibi olmuş aslında. on senedir e, Girişimcilik Vakfı'nın hani fellow'uydum, alumni oldum. Son dört buçuk senedir çalışanıyım. E, hepsiyle çok bağım var. E, alumni arkadaşlarımın hepsiyle çok öğreniyorum ve benim için şöyle bir yerde. Bir şeye mi ihtiyacım var? Bir konuyu mu çözemiyorum? Ee, herhangi birini arayıp akıl danışabiliyorum. Birine mi ulaşmam gerekiyor? Dünyanın herhangi bir ülkesinde her yerde arkadaşlarım var ve bunlar yakın insanlar ve öyle bir bağla bağlıyız ki birbirimize, arkadaş değil çoğuyla dost gibiyiz ve çok sosyal hayatta da birlikte vakit geçiriyoruz. Büyük bir zenginlik verdi bana aslında Girişimcilik Vakfı ve bununla birlikte çok da büyük bir güç verdi ve kendinizi özgüvenli ve güçlü hissettiğinizde ve bir komüniteye ait hissettiğinizde başka bir şey çıkıyor. Hani kendiniz de çok dönüşüyorsunuz. O bağlamda ben hani bir sene önceki Cemre'ye göre bile çok değiştiğimi düşünüyorum ama on sene önceki halimi düşündüğümde ve bana böyle bir görüntüyle şimdiki hayatımı gösterseler gerçekten hiçbir şey değiştirmezdim vakıf yolculuğumda. O yüzden hani bilmiyorum, büyük bir zenginlik, büyük bir duygusal bağ, büyük bir network. Böyle hayata bir şeyler vermek de sizi çok motive eder ya. E, aynı zamanda kendimdeki o e, bilgiyi de akıtabileceğim, sevgiyi de akıtabileceğim bir kardeşlik bağı gibi de düşünebiliriz. Benim için anlamı çok büyük vakfın.